Evet, bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Dünden beri bilhassa X platformunda Discord'la alakalı skandallar epeyce konuşulmakta. İnsanlar Discord üzerinden gerçekleşen çirkin muhabbetleri, Discord üzerinden
Sana attığım videoyu izleyek. Emin onu bir daha atsana. Gelecek yayında açayım izleyek. Şu an video çok var ya.
gerçekleşen yasa dışı muhabbetleri büyük bir şok içerisinde takip etmekteler. Peki bu olaylar yeni mi? Bu Discord muhabbetlerinin evveliyatı ne? Türkiye'de bu Discord'la alakalı skandallar gerçekten
Discord yasaklanır loading. Baba bak, Discord'un yasaklanıp yasaklanmayacağını ben bilmem. Ama Discord'un gerçekten bir şekilde o Discord yönetiminin bir şekilde bir şeyleri ee, bir, bir rapor sistemi bir şey olması lazım. Yani onun gerçekten çok iyi kontrol edilmesi lazım. Çünkü Discord'da gerçekten çok tehlikeli şeyler var arkadaşlar.
yeni mi başladı ve bunlar hakkında daha önce isyan eden birileri olmadı mı? Bugün hem Discord'da gerçekleşen olayları konuşacağız, hem de bu süreçle alakalı neler yapılabilir ya da bir şeyler yapılacak mı bunu konuşacağız. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Bugün yine
Sıkı denetim yani tabii ki de Discord bunları e, denetleyemez ama bir şekilde bir rapor sistemi falan olması lazım. Bence yok gibi yani.
gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Hala bir yerlerde zam yapılmamış vergiler var. Dün çok ama çok kötü bir olay yaşandı. Hepsi yargılanmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerçekleşen skandallar. Evet, hikayeyi gerçekten merak edenler için, sıkılmayacak olanlar için bu olayın tamamını sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Discord'da gerçekleşen bu olayların geçmişi çok karanlık. Ve yine aynı şekilde bu geçmiş dediğim şey de bir senelik, bir buçuk senelik bir muhabbet değil. İlk olarak sizleri Twitch'teki bit skandalına götürmek istiyorum. Çünkü Türkiye'deki insanların büyük bir kısmı Discord'un bu karanlık yüzüyle ilk olarak o zamanlarda tanıştılar. Hiç bilmeyenler için Twitch bir yayın platformu. Her ne kadar bugünlerde Kick platformu daha fazla popülerse de o tarihlerde Twitch ciddi anlamda rakipsizdi. Sonrasında Twitch'in dataları sızdırıldı. Bu sızdırılan datalarda istediğiniz bir yayıncının aylık ne kadar kazandığını görebiliyordunuz. Haliyle de insanlar büyük bir merak duygusuyla sevdikleri yayıncıların ne kadar kazandığını irdelemeye başladılar. Fakat bu irdeleme aşamasında çok enteresan şeyler ortaya çıktı. Örnek vermek gerekirse yüz izlenen, elli izlenen yayıncıların aylık beş bin dolar, altı bin dolar paralar kazandığı görüldü. Bunun akla mantığa sığar bir tarafı yoktu. Elbette bazı yayıncıların kitleleri böyle daha niş
Abone moda mı aldınız? Tamam arkadaşlar, videoya odaklanalım, videoyu izleyelim. Abone moda aldık. Dinleyelim bakalım neymiş D C mevzusu şu anki.
olabilirdi. Belki yüz izlenirdi, belki yüz elli izlenirdi ama kaliteli bir kitleye hitap ettiği için kendisine destek olmak istiyor olabilirdi takipçileri. Fakat bu bir yayıncı da olurdu, iki yayıncı da
Bir kişi de olur, iki kişi de olur zaten ki olanlar da vardı. Onları da gördük.
olurdu, bilemediniz üç yayıncı da olurdu. Zaten olacak olan o iki üç yayıncının da yapacağı içerikler az çok tahmin edilebilirdi. Bir C S G O yayıncısının veya bir Knight Online yayıncısının yirmi beş, elli, yüz izlenerek aylık beş bin dolar, altı bin dolar kazanmasının akla mantığa sığar bir tarafı yoktu. Sonrasında
Lazona bana bir şey yazmadın. Bir nokta at bakayım.
insanlar C C muhabbetini dillendirmeye başladılar. C C yani çalıntı kredi kartları. Dünya üzerinde zaten kullanılan bir metottu bu. İnternete düşmüş kredi kartı bilgilerini satın alan art niyetli kişiler yayıncılarla bir anlaşma yapıyorlar ve bu anlaşma neticesinde bir nevi parayı aklamış oluyorlardı. Metot basitti. Çalıntı kredi kartıyla X yayıncısına beş bin dolar yolluyor. Twitch ay başında yayıncıya o ödemeyi yaptıktan sonra yayıncı yapılan ödemenin yüzde seksenini o kişiye teslim ediyor. Kalan yüzde yirmisi ise kendisinin oluyordu. Oranları tamamen uyduruyorum bu arada arkadaşlar. O dönemlerde yüzde elliye elli veya yüzde
yüzde elliye elli diye konuşuluyor bu arada. Genel olarak da yüzde elliye elli idi gördüğümüz, duyduğumuz mevzular. Hallettim bu arada Lazona.
altmışa kırk anlaşma yapan yayıncılar da olduğu dillendiriliyordu. Bu
O olaya bak. Yeni mi duyuyorsun bu olayı oğlum? Ortalık çalkalandı lan. Türk televizyonları, televizyonları her yerde konuşuldu bu mevzu.
olayın birinci basamağıydı. Olayın birinci basamağını yetkili kişilere bildiren yayıncılara teker teker saldırılmaya başlandı. Örnek veriyorum, Jahrein bu konu hakkında mı konuşuyor? Bütün bu düzeni mi ifşalıyor? Bu işi yapan insanlar, bu işi organize eden insanlar Jahrein'in yayınına gidip Jahrein'le uğraşıyorlardı. Telefon numarası, adres bilgileri, annesinin adres bilgileri vesaire vesaire. Zaten internet ortamına ne yazık ki çoktan düşmüş olduğu için evine polis yollamalar mı dersin, evine siyah çelenk yollamalar mı dersin, E-Devlet üzerinden kişisel bilgilerini değiştirmeler mi dersin, neler neler yapıldı.
Kaç senedir var olay? üç sene olmuş mudur? üç sene olmuştur değil mi?
O dönemleri takip edenler çok iyi bilirler ki yayınlar esnasında P Queen'e, bana, Ferit'e neler yapılmıştı. Yani
Bu olaylarda bir de saçma sapan tipler vardı mesela. Başkasıyla seni karıştırıyor. Diyor ki amına kodumun bitçisi diyor. <laughs> Diyorum amına kodumun çocuğu. Pardon küfür için. Aç bak benim ne alakam var diyorsun. Aa pardon özür dilerim ulan yarrak. Gidiyorsun beş yüz bin kişinin önüne, beş yüz bin kişinin önünde benim ismimi veriyorsun diyorum. Olayla benim alakam yok. Aa pardon özür dilerim yanlış görmüşüm. Lan böyle bir şeyin yanlış görmesi mi olur? Kontrol etsene çakal. Utanmaz arlanmaz. Sana da oldu mu öyle gelen? Tabii ki de oldu oğlum. Arkadaşlar o dönem Twitch'te yayın yapan kim varsa, bu çete mi denir artık, bir kişi mi denir, ne olduğunu bilmem. Gelip herkese bu teklifler geldi. Yani azıcık aklı mantığı yerinde olan insanlar da zaten reddeder. Kim kime havadan para veriyor oğlum? Kim kime havadan para verir?
şöyle bir sekans hatırlıyorum. Ben yayındayken benim annemin T C kimlik numarası falan atılıyordu chat'e. Yani gerçekten öyle saçma anlar yaşadık biz o zamanlarda. Sonrasında ne oldu? Sonrasında aramızdan bazıları yılmadık. Bu konu hakkında konuşmaya, bu konuyu şikayet etmeye devam ettik. Hatta ben o tarihlerde emniyete gidip bizzat kendi bildiklerimi anlattım.
Bunlar ceza aldı mı?
Yani buraya
Valla e, insanların ya yayıncı kısmının ceza almadığını biliyorum. Ama acaba o çeteye ne oldu onu bilmiyorum. Çeteye ne olduğunu bilmiyorum. Yayıncılara bir şey olmadığını biliyorum.
Hani olan varsa da bilmiyorum. Çok detaylı o kısımlara hakim değilim. Ama o çeteye ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Burayı biraz detaylandırayım, yanlış anlaşılma olmasın. Beni ifade almaya çağırmadılar. Bana dediler ki sen bu olaya çok şikayet ediyorsun. Bu olay hakkında çok isyanda bulunuyorsun. Bildiğin şeyleri bir anlat bakalım dediler. Hani bu nerelerde yapılıyor, nasıl yapılıyor vesaire vesaire. Elimden geleni de yaptım. Dilim döndüğünce de anlattım. Sonra ne oldu? O bit skandalına karışan insanlara bir gözaltı yapıldı.
Ben bu dönemde mesela benden şey olarak e, bilgi istemişlerdi. İşte sistemi anlatmam için. Mesela gidip sistem hakkında bilgi vermiştim. Bit sistemi değil. İşte platformdan nasıl para kazanılır, insanlar neler nerelerden para alabilir, işte insanlar neler yapabilir falan. Mesela gidip o zamanlar e, bilgi vermiştim. Tek tek anlatmıştım. İşte platformda abi böyle şeyler yapılabilir. Biri para kaçırmak istiyorsa bak şöyle bir şey yapabilir. İşte mesela diyordu ki abi bana orada Mert diyordu mesela kardeşim e, işte Almanya'dan adam hesap açsa Türkiye'de yayın yapsa Almanya üzerinden, vallahi dedim abi o kadarını bilmiyorum. Ama yapılabiliyordur diye tahmin ediyorum falan dedim. Bayağı bir sürü bilgi vermiştik. Hatta o gün e, benle beraber Ankara'da yayın yapan beş kişi falan filan gitmiştik oraya ya.
Bazıları tutuklandı. Bazılarının akıbeti bilinmiyor.
Ha bak tutuklanan varmış.
Bazıları tamamen unutuldu. Bazıları geri döndü ve tekrardan yayıncı oldular. Bakın yayıncı oldular. Açtıkları yayınlarda da chat'e şunlar yazıldı. Abi bu ayki Spotify paranı neden benim kartımdan çektin? O bit yapan yayıncı da bu mesaja güldü bu arada. Hoş geldiniz Türkiye'ye. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Bugün evet bir şeylere itiraz ediyorsunuz. Bir şeylere isyan ediyorsunuz ama bunları bilin. Bakın bu olayın bir evveliyatı var. Buraları o yüzden anlatıyorum. Sonra bu saldırıların ardı arkası kesilmeyince bu Discord'da dönen farklı karanlık muhabbetler de ortaya çıktı.
Şimdi mevzu bura.
İnsanları tehdit etmeler, insanlara yapmalar, insanların bilgilerini çalmalar, yaymalar, parayla satmalar,
Peki onlar neden kendileri yayın yapıp kendilerine para atmıyorlar? Şimdi o sistem şöyle kardeşim. O parayı yayıncıya atıyor ki ee, para bir şekilde devam edebilsin. Onu mesela kendi bir yayın açıp, onu da bu arada yapan varmıştı. O dönem o da ifşa olmuştu. Kendisi yayın açıyor. Bir şekilde işte yirmi otuz izletiyor izletiyor. Bot mod atıp hallediyorlar. Hesaplara şey alıyorlar. Neydi o? Partner değil de bir altını alıyor. Öyle şey yapıyor. Ama o hesaplar genelde kitlenip yakalanıyormuş. O yüzden yayıncıları kullanıyorlar burada. Anladın mı? Çünkü yayıncı aktif olarak yayın yaptığı için sistem bunu yakalayamıyor. İştirak sistemi ne? O yüzden sistem bunu yakalayamadığı için de yayıncının üzerinden çeviriyorlar bu sistemi, çarkı. Atıyorum adam öyle otuz tane yayıncı üzerinden her ay parayı dağıtıyor. Tak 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 tak. Yayıncılarda olmazsa çünkü laps diye kanalında şey oluyor. Tak diye yakalanıyor.
neler neler. Söyledik mi? Bunları da söyledik. Mesela açın benim kanalımı. Benim TikTok'la alakalı çektiğim videolara bakın. Twitch bit muhabbetiyle alakalı çektiğim videolara bakın. Bunların hepsini ben teker teker en az dört beş videoda anlattım. Ki belki daha fazla videoda anlatmışımdır. Onu dahi hatırlamıyorum. Ama anlattım yani, onu biliyorum. Mesela o zamanlardan hatırladığım çok net bir şey var. Sürekli olarak Bimcel'den alınan numaralardan aranıyordum ben. Ki bunu da bir videoda dile getirmiştim. Demiştim ki bu illegal işi yapan arkadaşlar Bimcell kullanıyorlar. Buralardan falan bu insanlar tespit edilemiyor mu? Tamam, yurt dışı kullananlar da var. Yani yurt dışından hat satın alıp yurt dışı kaynaklı numaralardan da arıyorlar ama Bimcell'i de çok yaygın bir şekilde kullanıyorlar.
O olayı anlatıyor zaten şu an.
Yine aynı şekilde bu arkadaşların Discord adresleri belli, sunucuları belli, Artı olarak Telegram grupları da belli. Yani bunlara nasıl müdahale edilemiyor diyordum ki hala da diyorum. Çünkü hala da müdahale edilmiyor. Bulunuyor, ifşalanıyor, yakalanıyor, gözaltına alınıyor, yargılanıyor fakat aramıza dönüyor. İsim isim vermeye gerek yok ki internet üzerinde yapacağınız ufacık bir araştırmayla o dönemde tutuklanıp sonrasında serbest kalan insanları görebilirsiniz. Adli süreçleri ne şekilde işledi bilmediğim için burada söyleyeceğim bir kelime beni haksız duruma düşürebilir. Bu yüzden isim veremiyorum. Yoksa yani çekineceğim bir şey yok. Zaten zamanında benle deli gibi uğraştılar. Şimdi peki bu X platformunda dönen muhabbet ne? Ben size anlatayım. Discord'da çok büyük komüniteler var arkadaşlar. Bu komünitelerin adminlerinin büyük bir kısmı illegal kovalıyorlar. Nasıl illegal kovalıyorlar? En basitinden C C işi yapıyorlar. Ufacık ufacık kardeşlerimizi tehdit edip görüntülü bir şekilde kendilerine özür diletiyorlar, kendilerine küfür ettiriyorlar, kendilerine sağlıklarını etkileyebilecek bir şeyler yapmalarını isteyebiliyorlar ve yaptırıyorlar. Bunları da görüntü kaydına alıp sonrasında sosyal medyaya servis ediyorlar. Bu ufak kardeşlerimizin psikolojisini ciddi şekilde yıpratıyorlar. Birçoğu aileleri bu durumları öğrenecek diye korkuyor çünkü. Bakın kulağınıza çok abartılmış bir şey
Burada ben her zaman bu tarz videoda izlediğim zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar ebeveynlerin tam kötü dediğimiz gibi yine aynı mevzuya geliyoruz. Kötü insanlar her yerde var. Bugün Discord'da olur, yarın başka bir yerde olur. İşte ne bileyim Instagram'da olur, orada olur, burada olur. Kötü insanlar her yerde olabilir. Ee, şu anki ebeveynler telefon kontrolünü, teknoloji kontrolünü ve sosyal medya kontrolünü çok iyi bilmedikleri için ve bunları gerçekten de önemsemedikleri için, hakim olmadıkları için, tamam mı? Çocukların eline telefonu verip, tableti verip, bilgisayarı verip salamazsınız abi. Salamazsınız. Bunları kontrol etmek zorundasınız. Zorundasınız ya. Zorundasınız abi. Sen çocuğunu seviyorsan, sen çocuğunu kötülüklerden korumak istiyorsan, sen düzgün bir ebeveyn olmak istiyorsan bu senin sorumluluğun. Bunu yapmak zorundasın abi.
olarak gelmesin. Ufak ufak kardeşlerimiz bu Discord topluluklarında varlar. Niye varlar biliyor musunuz? Bedava alabilecekleri Discord nitrosu için varlar. Kimileri Minecraft'la alakalı bedava alabileceği bir şey için var. Kimileri C S G O'da bedava skin alabilmek için var. Ama bir
Kardeşlerim hep kontrol edeceksin abi. Annen baban etmiyorsa sen hakimsen sen edeceksin. Orada ebeveynlik rolünü sen üstleneceksin. Bunları yapacaksınız arkadaşlar. Benim kardeşim var mesela küçükken Okan, Okan küçük olduğu zaman ben her dakika bakardım Okan'ın Discord'una da girerdim çaktırmadan, Steam'ine de girerdim. Bakardım ne yapıyor, ne ediyor, ne çeviriyor. Bunlara bakacaksın baba.
şekilde onları oraya çekiyorlar. Sonrasında da işte bu şekilde tuzağa düşüyor birçoğu. Dünden beri sosyal medyada dolaşan görüntüleri görüyorum. Çok üzülüyorum. Çok içim yanıyor. Fakat gram şaşırmıyorum. Çünkü bugünlerde birileri çok fazla isyan ediyorlar ama bu olay yeni bir olay değil. Biz bunun isyanını zaten üç dört seneden beri veriyoruz fakat hiçbir şey olmuyor. Bakın mesela Fırat'ın Charmquell'in zamanında çekmiş olduğu videoyu açın bir izleyin. Kardeşim aslanlar gibi anlattı o videoda.
İfşalaya ifşalaya isim vere vere anlattın. Ne oldu abi, ne değişti? Videoda ifşaladığı insanlardan birine bir şey mi oldu? Adli olarak bir ceza mı aldılar? Yok abi, rapçi oldu işte bir tanesi. Spotify listelerinden inmiyor. Ya Spotify listelerinden inmeyen, günümüzde en çok dinlenilen rapçilerin arkadaşı olan kişinin C C ile paraları katla diye şarkısı var ya bu ülkede. Kafayı yemelik abi bu ülke, siz neye isyan ediyorsunuz? Bak şaka yapmıyorum, adamın C C ile paraları katla diye şarkı sözü var. Bitti mi? Bitmedi. Bugün lafımı esirgemeyeceğim. Nasıl olsa yıllardır konuşuyoruz dediğim gibi. Ya bugünlerde listelerden inmeyen diğer rapçilerin de geçmişlerinde bu C C ile alakalı şarkı sözleri var. Bu Discord olayları araştırılsın araştırılmasına. İnşallah birileri ceza alsın ama bu ceza alan insanların mevcuttaki bazı rapçilerle ilişkileri de sorgulansın. Herkes üç maymunu oynuyor. Niye? Çünkü bazı rapçiler çok popüler oldular. Artık onlara bu tarz şeyler söylenemez. Niye söylenemiyor ya? Geçmişte çok skandal sözler var oralarda.
C C kredi kartı hırsızlığı.
Bilinmeyen şeyler de değil bu arada. Bunlar da dillenmiş şeyler. Ama bugünlerde çok popüler oldukları için üstü kapatılmış durumda. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada Discord'u kapatmak çözüm olmayacaktır.
Ya burada ben e, bir de şey tarafından da dinlemek istiyorum mesela. Abi gerçekten böyle olayları biz böyle değerlendiriyoruz. Bir de ulaşılabilirlik açısından acaba işte siberle, siberdeki yetkili bir kişiyle mesela bunu görüşmek isterim. Anladın mı? Nedir olayın detayları? Biz bazen olayların dışından böyle denetim yok diyoruz. Denetim var abi. Ben mesela siber şubesine bu olaylardan dolayı bir kere gitmiştim. Şimdi o abi bana anlattı. Özel bunlar. Hani oradaki mevzuları duyuyorsun. Diyorsun ki aa bak işte böyle bir farklı yüzü de var yani, anladın mı? Bunları merak ediyorum mesela. Öğrenmek istiyorum. Yani şimdi bunların şeyi ne? Kanıtlarına ulaşılabiliyor mu?
Bana
Ne oluyor? Ne ediyor? Hakim olmadığım konu, çok da konuşamıyorum. Yani
kalırsa kapatılsın mı? Bence bir süre kapatılması gerekiyor. En azından ufak kardeşlerimizin erişimini engellemek için.
Discord'un değil mi?
Ama
Ya kapatılma mapatılma mevzusunu bilmem. Ama bence şu, yani Discord'un, nasıl diyeyim? Discord'un bunun bir şekilde önlemini alınabilecek bir şey yapması lazım. Discord zaten oturup insanların sunucusuna tek tek bakmaz. Ama e, Discord'un da bu konuda sorumluluk olarak insanların o sunucuları bir şekilde report edip ve gerçekten orada yasal olmayan bir şey yapılıyorsa laps diye e, kapattırması gerekiyor. Anladın mı? Lap diye silmesi gerekiyor. Lap diye kapatması gerekiyor. Bunlar abi işte bunların yapılıyor yapılıyor mu? Yapılıyor olsa bu sunucular kapatılırdı mesela, anladın mı? Yapılıyor olsa bu sunucular kapatılırdı. Ya orada bir şekilde Discord'un bunu çözmesi lazım. Bunu çözmesi için de acaba işte Instagram mevzusu gibi bir süre kapatılması çözüm olur mu?
kapatmak tabii ki çözüm değil. Sen bugün Telegram'la Discord'u kapatırsın, giderler Skype'da buluşurlar.
Başka bir yerde yaparlar abi.
Ya o buluşmaları engellemen lazım senin. O da platform kapatarak yapabileceğin bir şey değil. Peki nasıl olacak? İşte nasıl olacak kısmının da mantıklı bir cevabı şu an yok arkadaşlar.
Bunun, evet arkadaşlar, bunun harbiden şeyi yok, sonu yok.
Umarım
Abi kötü insanlar her yerde var. Sen bugün burayı kapatırsın, orayı kapatırsın. O adam gider farklı bir yerde yapar onu yani. Zamanında gördük, Clash Royale'de bile illegal işler çeviren insanlar varmış yani arkadaşlar.
Ee, bildiğin terör grupları Clash Royale üzerinden mesajlaşıyormuş falan. Bunları duyduk yani oğlum. Hani burada gülüyoruz ediyoruz da yani. Nasıl engelleyeceksin?
çözülür, umarım halledilir. Dünden beri X'te gördüğüm şeyler beni gerçekten hem üzüyor hem yaralıyor, bir yandan da umut veriyor. Diyorum ki bak artık herkes konuşuyor, kesin bununla alakalı bir şey yapılır. Fakat yapılacak mı yapılmayacak mı ilerleyen günlerde beraber göreceğiz. İşin özünde büyük oranda umutsuz muyum? Evet, umutsuzum. Çünkü sizin bu yeni tanıştığınız olayla biz üç dört seneden beri zaten yüzleşiyoruz. Ve belirli aralıklarla gündeme gelse de totalde hiçbir şey olmadığını görüyoruz. O yüzden ben yine hiçbir şey olmaz büyük ihtimalle modunda takılacağım. Eğer olursa da çok fazla sevineceğim. Yani kendimi kötüye alıştırıp iyi bir şey olma durumunda aşırı derecede mutlu olmayı tercih ediyorum. Bu video içerisinde X platformuna düşen o küçük kardeşlerimize yapılan kötü olaylarla alakalı hiçbir videoya yer vermiyorum.
Clash of Clans da olabilir.
Çünkü bir şekilde yüzleri tanınır, ses tonları tanınır vesaire vesaire.
Tabii o olmaz ya.
Bu risklere girmek istemiyorum. Yine aynı şekilde hassas olan insanların da etkilenmesini istemiyorum. Fakat şunu bilin, Discord'daki bazı topluluklarda bazı topluluk yöneticileri, bazı topluluk yetkilileri ufak kardeşlerimize inanılmaz şeyler yapıyor ve yaptırıyorlar. Bu videoyu da üşenmeden, sıkılmadan bir kez daha çekiyorum. Çünkü ben de gücüm yettiğince şu an X platformunda ortaya çıkan bu isyana katılmak, destek olmak istiyorum.
Aleykümselam.
Umarım çözülür, umarım halledilir, umarım bu pislikler bir an evvel en ağır şekilde cezalandırılırlar. Videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim.
Bu da önlem olarak işte ne yapılabileceğini düşünüyorum abi. Ya bence bu tarz şeylerin tak diye en güzel önlemi ne biliyor musun? Abi insanlar bir yere üye olurken, tamam mı? Bu çok hayali bir şey olabilir ama sen Instagram'a üye olabiliyorsan senin bir tane hesap açma hakkın olacak. O da senin resmi kimliğinle onu yasal bir şekilde belirtip tak bir tane hesap açabileceğim. Belki işte yedek bir hesap açma hakkın verir. Ama tek tıkla o hesap kimindir, neyindir, adresi nedir tak diye ulaşılabilecek. Bence bu ileride gelecek sistem bu. Benim inandığım bu. Yani bu çok hayali bir sistem de olsa, çok ileride de olsa bilmiyorum ama bence ileride gelebilecek sistem bu. Ya bu işin çünkü başka bir şekilde e, durdurak noktası yok. Ha ne olur? İnsanların resmi olarak takıldığı yerlerde bu mevzular dönmez ama gayri resmi takılan yerlerde dönür, döner. En azından küçük çocuklar bir şekilde korunur.
Bu pisliklerin büyük bir kısmının ağızlarına dolanan bir yalan var. Yok ben Almanya'dayım bana bir şey yapamazlar. Yok ben Kanada'dayım bana bir şey yapamazlar. Yok ben Avusturya'dayım bana bir şey yapamazlar. Bunların kısmi olarak bazıları doğru olsa da büyük bir çoğunluğu yalan arkadaşlar. Siz bakmayın Discord'da öyle konuşmalar yaptıklarına falan. Dediğim gibi istisnalar var fakat büyük bir çoğunluğu Türkiye'de yaşıyor bunların. Devlet yakalamak istese on beş dakikada tepelerine biner, bir daha da gün ışığı göstermez onlara. Yeter ki devletimiz bunu yapmak istesin. Bu konuyla...
Oo.
Evet, bu
Benim tek diyeceğim şey budur şurada. Arkadaşlar ortamın falan hiçbir önemi yok. Discord, Miscord, Discord, Zascord, Pscord hiçbir önemi yok. Ebeveynler veya bir işte kardeşi olan kişiler, belli başlı sorumlu olan kişiler çevresindeki kişileri denetleyecek. Abi senin on iki yaşındaki kardeşin, çocuğun artık neyinse, tamam mı? Yeğenin olur, bir şeyin olur.
Abi bu tarz insanları denetleyip kollamanız gerekiyor. Yani kötü insanlar her yerde var, her yerde bu tarz şeyler olacak. O yüzden dolayı e, denetime sokup kontrolünüzün altında kontrollü bir şekilde çocuğunuz işte ya da kardeşiniz düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde bu sosyal medyayı kullanacak. Yani eline tableti verip telefonu verip hadi oyna ne yapıyorsan yap falan böyle bir şey yok abi. O devirden geçtik. O deviri salın. Eğer çoluğunuzu, çocuğunuzu, kardeşinizi, sorumluluğunu aldığınız kişileri seviyorsanız ve kollamak istiyorsanız yapmanız gereken şey budur. Bu kadar. Başka da bir şey diyemem. Olayın da ne olduğunu zaten bildiğimiz mevzular arkadaşlar. Bu mevzuları yeni öğrenenler varsa bu işte yani.